Kafamızı karıştırdınız ki. Tekniği taktiği bırak. Ne oldu heyecan? Enerji. Sezon mu bitti? Santim santim yaşıyoruz. Beynimiz çatladı, kalbimiz çıktı. Böyle böyle kazanmamamız lazım.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin vallahi koma sokarım bak. Ben insan yanından çıkarmayın oğlum. Telefon dondu bak. Bozuk bir tane andırım var, onunla sen bozacaksın iyice. Sen geri zekalı mısın?
Dortmund'u yendi diyelim. Gitti Ajax'a yenildi. Sıkıntı yok. İçeride Sporting'i yendi. Gitti Sporting'e. Sporting'i yendi. Hı hı. İçeride Ajax'la berabere kaldı. Dortmund Beşiktaş'ı yendi. Hiç sıkıntı yok. on puana çıkarsın.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Hayda.
Bitti mi? Şimdi bakın.
Orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp. Sana takılı kalmış gönülde, gözümde hülya.
Hocam vallahi çok geçti. Hocam. Ne olur. Ne olur. Hocam.
Hocam yeni görevinizde başarılar diliyorum. Hayırlı olsun. Kamil Anar, Kuzey Ekspres Gazetesi.
Ben olsam utanırım. Bu ne biçim öğrenci?
Kim o? Sağlık Bakanlığı'ndan geldim. Korona testi yapacağız. Kapıyı açın.
Nasıl yani? İzniniz var mı?
Hastaymışsınız, kapıyı açın kapıyı. Var, iznim var.
Yeter! Yeter! Yeter!
Yoksulluğun <clears throat> affedersiniz. Yoksul, <clears throat> yoksulluğun <clears throat> yoksulluğun en fazla
Tüh be. Ulan ülke takımı gol yiyor. Tüh ya. Lan nasıl olur?
Can, oğlum sen otistik misin?
O kim?
Sakin olalım abiler. Lütfen. Tamam, sıkıntı yok da sakin olalım.
Hayırdır vesilesi Yarsine.
Seninle beraber olmak istemiyorum. İstemiyorum seninle beraber olmak. Hayret bir şey ya. Bu ne yüzsüzlüktür ya. Bu ne yüzsüzlüktür ya. İstemiyoruz sizinle beraber olmak.
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner.
Ha, güneş kendi etrafında.
Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
Güneş.
Evet.
Güneş kendi etrafında
Bak ben de, ben de, ben de, ben de şunu açıklamaya çalışıyorum.
Yani şöyle.
Dünyanın etrafında
Şu dünyaya şöyle yani.
Çaykur Rizespor yükleniyor şimdi. Vedat Muriç baktı içeri. Umar Aminu geldi. Kaleye doğru gitti. İnanılmaz bir gol. Bu nasıl bir gol? Orta yaptım diyor. Ben de çok şaşkın.
İlkan yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya. Ağzından çıkan her şey çok kötü ya.